Hepinize merhaba arkadaşlar, ben M C. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a bir normal video yerine size kısa bir süreliğine nasıl bedava, neredeyse bedava yüz elmas nasıl kazanabileceğini söyleyeceğim. Öncelikle arama kısmına Brawl Stars Shop yazıyoruz. Ardından ilk çıkan siteye çık- giriyoruz. Burada bazı kendi verdik <laughs> konuşamadım. Hani örneğin beş bin mücevher almak istiyorsanız direkt buradan alın, daha da ucuza gelir. Ama asıl önemli olan burada bizim işte yüz dolarlık falan bunlar falan değil. Niye çok falan dedim onu da ben de. Burası aşağı kısma geliyoruz. Bu kısma tıkladığımızda hmm, neydi? <laughs> Biraz hızlı giriş yaptım. Bazı görevlerimiz var. Şurada klasik aynı Brawl Pass görevleri gibi. Burada buradan puanlar kazanıyoruz. Gelen puanlarla da buradan en yüz yaklaşık yüz elmas ve onlarca star hediyesi kazanabiliyoruz. Bu video bir dakika sürdü ama hadi bu da kısa olsun bari.